Bugünkü Şanlıurfa yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir Şanlıurfa, bir, tarih üç Kasım Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, üç numaralı at, beş numaralı at, altı numaralı at ve dört numaralı at.
Koşu numarası iki bin yirmi beş.
Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at ve iki numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, iki.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, yedi numaralı at, on numaralı at, dokuz numaralı at ve iki numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at ve iki numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız altı numaralı at ve en son olarak da on numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, üç.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar yedi numaralı at, beş numaralı at, dört numaralı at, altı numaralı at ve üç numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada yedi numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dört numaralı at ve en son olarak da altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, dört.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, üç numaralı at, dört numaralı at, bir numaralı at ve altı numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada on numaralı at ve sekiz numaralı at ve en son olarak da on bir numaralı at, dokuz numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, beş.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at, sekiz numaralı at, iki numaralı at, beş numaralı at ve dört numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at, yedi numaralı at ve beş numaralı at ve en son olarak da altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, altı.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, dokuz numaralı at, bir numaralı at ve yedi numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dokuz numaralı at ve en son olarak da sekiz numaralı at yazabilirsiniz.